Dinliyorum.
Veli Bey, nasıl oldu bilmiyorum ama Cemre videoyu izlemiş. Artık her şeyi biliyor. Babasına anlatacağını söyledi.
Elinde kanıt olmadan hiçbir şey yapamaz.
Sorun da bu zaten. Para hazır dedi. Videoya her an ulaşabilir.
Para hazır olsa da parayı alacak olan hazır değil.
Şşş, para geldi, rahat ol.
Ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Bırak!
Cemre videoyu alamayacak. Sen daha fazla kafanı takma. Sen üzerine düşeni yapmaya hazır ol yeter.
Ben hazırım.
Güzel. Benden haber bekle.
Niye vuruyorsunuz lan? Söyledik ya her şeyi, ne vuruyorsunuz a**ları?
Keyfim yerine gelsin diye vuruyorlar. Acı içindeyim. Çok zor günler geçiriyorum. Çocuklar da sağ olsunlar beni mutlu etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi anladığıma göre içerideki geri zekalının ipleri senin elinde. O salak kendini çok büyütüyor ama içi boş. Gizli patron sensin. Doğru mu?
Doğru.
Güzel. O zaman işleri seninle yürüteceğiz.
Ne işi?
Anlatacağım tatlı kız ama önce elleri çözelim.
Şimdi sana iki şahane tercih sunacağım. Hangisini seçersen seç, tercihine saygı duyacağım ve kabul edeceğim. Seçim sana ait olacak. Şimdi beni iyi dinle. Cemre'den alacağın parayı mı istiyorsun? Yoksa Kerem'in hayatta kalmasını mı? Nasıl? İkisi de şahane değil mi? Ama hiç hiç acele etme. Vaktimiz var. İyice düşün. Aklını kullan. Ya da kalbine. Hangisini tercih edersin?
Üçüncü bir seçenek yok mu? Hem aklımı hem kalbimi kullanamıyor muyum?
Güzel. Güzel. Çok merak ettim. Nedir bu diğer seçenek?
Hem parayı alıp hem Cemre'yi öldüremiyor muyuz? İkisini birden yapamıyor muyuz yani?
Peki nerede şimdi?
Sana geliyor.
Ne yaptı? Ortalığı birbirine kattı tabii değil mi?
Cemre'den bahsediyoruz Belma. En fazla ne yapabilir ki?
Babasına her şeyi anlatabilir mesela Demir. Hayır sana bu rahatlık nereden geliyor onu anlamıyorum ki.
Çünkü ben geleceği görebiliyorum. Söylemiş miydim?
Öyle mi? Peki birazdan Cemre benim karşıma dikildiğinde ne yapacağım? Onu da söyler misin lütfen? Onu da görebiliyor musun?
Evet. Sakin kalacaksın. O sana yıkılan hayallerinden bahsedecek. Sen de ilk defa kendin olmanın tadını çıkaracaksın.
Belma! Belma!
Efendim?
Sana söz Cemre'cim. Seni bir anne gibi seveceğim. Hatırlıyor musun bu cümleyi?
Hatırlamadım.
Hatırlamıyorum. Tabii ki hatırlamazsın. Ben niye şaşırıyorum ki? Günü kurtarmak için söylenmiş bir cümleydi sadece. Ben fazla anlam yüklemişim. Orada nasıl görünüyorum Belma? Ha? Mesela Demir benim zayıf olduğumu düşünüyor. Sence ben zayıf mıyım ha?
Yok. Bence değilsin.
Gerçekten güçlü olduğumu mu düşünüyorsun? Ha? Bu yüzden mi düşündün? Cemre'yi yere indirmek için en ağır darbe ne olabilir diye düşündün. Etrafına bir bakındın, düşündün, düşündün. Aklına Demir geldi. Demir benim umurumda bile değil. Ve bu saatten sonra sen de değilsin. Babamla boşanıp defolup gideceksin buradan ve ben seni bir daha görmeyeceğim.
Cemre'cim, babandan niye boşanıyorum? Niye yapayım böyle bir şey?
Siz nasıl insanlarsınız ya? Babamı sevmiyorsun. Bundan daha güçlü bir sebep olabilir mi?
Cemre'cim bak. Ben babanı senin düşündüğün gibi sevmiyorum, evet. Ama onun sahip olduğu şeyleri gerçekten çok seviyorum. O yüzden de babandan boşanmayacağım.
Bak Belma, sen benim sınırımı zorlama. O videoyu alıp babama izlettirme bana.
Baban için ne yapman gerekiyorsa yap Cemre'cim. İstemiyorsan da yapma. Sen bilirsin.
Ya sen delirdin mi? Ne demek Cemre'yi öldürmek? Nasıl böyle bir şeye kalkışabilirsin Belma?
Bağırma bana.
Hemen arayıp vazgeçtiğini söylüyorsun. Cemre ölmeyecek. Ara şu herifi.
Aramıyorum.
Belma.
Bak Demir, senin yöntemlerin hiçbir işe yaramadı. Cemre videoyu izledi ve ikimizden haberi var. Bundan sonra benim istediklerim olacak.
Bak. Bilmediğin şeyler var. İşin rengi değişti. Hemen şu herifi arayıp vazgeçtiğini söylüyorsun.
Bilmediğim ne var Demir? Söyle de bileyim o zaman.
Söyleyemem.
Ben de arayamam o zaman. Üzgünüm. Cemre ölecek. Başka çare kalmadı. Sen bana maddi olarak nasıl destek olacaksın onu düşün bence.